Merhaba, ben Tarot Ailem. İnşallah gününüz güzel geçiyordur. Merhabalar diyorum herkese. Şu anda yayınımda beni izleyen herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Sevgili gönüldaşlarım, sevgili ruhtaşlarım, yorumlarınızın hepsini okuyorum. Hepsini de çok beğeniyorum gerçekten. Güzel yorumlarınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarımın hepsini çok seviyorum. Ve bugünkü açılımımızın konusu geçmiş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman diyeceğiz arkadaşlar. Kolektifimde şu anda beni izleyen herkese niyetlenerek kartlarımı karıştırıyorum. Kadın ya da erkek ya da alan olarak alabilirsiniz. Evli bekar hiç fark etmiyor. Şu anki yaşadığınız ilişkinizin e, gidişatını düşünün arkadaşlar. Geçmişini düşünün, şu anki durumunu düşünün. Gelecekte neler olmasını istiyorsunuz veya neler olacağını düşünün. Ki ben de kartlarıma bu soruları sorayım. Sizlerle birebir uyumlanalım ki cevaplarımızı tam doğru alalım. Tabi Allah'ın da izniyle diyelim. Ve geçmiş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman diyerek kartlarımı oluşturmaya başlıyorum. İyice odaklanın siz de arkadaşlarım. Hayrımız olsun inşallah diyorum. Bakalım bakalım neler olacak. Geçmiş zaman, şimdiki zaman ve olası yakın gelecek diyoruz arkadaşlar. Geçmişte neler yaşadınız, iyi, kötü. Düşünün bunları. Ay pardon, <laughs> açıyordum az kalsın. <laughs> Sağlık olsun. Bakalım kırmızı gül destemiz bize ne söyler aklımızdaki kişilerle ilgili. Son kartlarımı da alıyorum ve hemen başlayacağım arkadaşlar. Evet. En son kart mesajımıza yine bakacağız her zamanki gibi. Ne dedik? Geçmiş zaman, şimdiki zaman ve olası yakın gelecek dedik. Şunları şöyle bir toparlayayım.
Şurada dursunlar. Biz bu kartlarımızı açarak başlayalım. Bakalım geçmiş zamanda size aklınızdaki kişi neler yaşatmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben arkamı dönüp gittim diyor. Sana karşı tabii ki de duygularım vardı diyor. Senin için emek vermek istedim. E, çünkü bizimkisi gerçek bir aşktı diyor arkadaşlar. Geçmiş zamanda e, size karşı duygularının olduğunu gördüğünüz gibi kalp kartımız da gelmiş. Ee, bazı şeyleri e, sana anlatamadığım için gittim diyor arkadaşlar. Geçmiş zamanda sana yaşattığı şeylerin gerçekten sen de çok e, etkisinde kalmışsın. E, aşkınız güzel bir aşkmıştı. Aşk kartları e, ve değnek ası geldi gördüğünüz gibi. Bir şeylerin hareketine geçemedim. Kendimi hep durdurdum. E, tehlikede hissettiğimi sandım ve vazgeçtim. Bizden vazgeçtim diyor geçmiş zamanda ve uzaklaştım senden diyor gördüğün gibi arkadaşlarım. Yani diyor ki <coughs> İlişkimiz adına bazı şeylerin tehlikeye girdiğini anladığım anda senden uzaklaştım ve gittim diyor arkadaşlar. Hareketsizim şu anda, uzaklaştım çünkü vazgeçtim. Ee, seni bırakıp gittim. Bu durumdan dolayı da diyor sen bana tekrar dönmezsin diye bir adım atmadım diyor. Yani geçmiş zamanda size yaşattığı gerçekten güzel bir aşkmış arkadaşlar. Ee, bazı tehlike arz eden durumlar olmuş ilişkinizde. Aileyle alakalı, işle alakalı veya da ilişkinizin engellerle dolu olduğunu anlatan bir durum olabilir burada arkadaşlar. Tamamen hikayenize uyduğu şekilde alacaksınız. Bununla alakalı bir bitiş yaşadım geçmişte. Çıktım gittim ama bizim ilişkimiz gerçek bir aşktı diyor arkadaşlar. Değnek ası ve kalp kartımız da geldi gördüğünüz gibi. Ee, nasıl bitti bu ilişki? Gerçekten kendi de şu anda çok üzgün. Neden derseniz bir hareketsiz kaldığını, sizsiz olamadığını, daha doğrusu sizden vazgeçmediğini söylüyor arkadaşlarım. Yani kalp e, kırılmış, kalp kırıklığı yaşattım sana bununla alakalı. Yani bu tehlike ne olabilir? Yani ilişkinizdeki bu tehlike ne olabilir? E, etrafınızdaki kişiler ilişkinizi kullanarak size baskı uygulamış olabilir arkadaşlarım. E, gitmenize sebep olmuş olabilir. Belki siz, belki de o geçmişte bunu yaşamışsınız ve bu tehlikeli durumun e, çözülebilmesi için mecburi bir uzaklaşma yaşadığını söylüyor aklınızdaki kişi. Peki şu anki durumda ne haldesin? Peki neler hissediyorsun şu anki durumda? Ondan vazgeçtin mi? Neler hissediyorsun? Dediğimde bir belirsizlik kartı geldi arkadaşlar ve değnek kraliçesi geldi. İmparatoriçe de geldi gördüğünüz gibi. Yani diyor ki şu anki durumda diyor e, bir belirsizlik yaşıyorum seninle alakalı ama duygularım var diyor arkadaşlar. Sizi böyle kendi durum e, bağlı bulunduğunuz alanda gerçekten rahatınıza düşkün. Daha doğrusu e, sizi mutlu, huzurlu görüyormuş o insan ama kendi çok huzursuzmuş. Ne, sebebi ise valide kartı ve e, başka bir kadın daha geldi gördüğünüz gibi. Herhalde etrafındaki kadınlar, e, ailesinde bulunan annesi, yengesi, ablası, bilmiyorum artık çevresindeki insanlar, belki sosyal medyadan arkadaşları falan onu gerçekten çok kötü, negatif olarak etkiliyorlar arkadaşlar. Şu anda bir adım atamıyorsa bile Ee, bunun sebebi tamamen bu durumlar arkadaşlar. Kötü enerjilere maruz kaldığını söylüyor. Halbuki seninle tutkulu ve ihtiras dolu bir ilişki yaşamak istediğini de söylüyor arkadaşlar. Kontrolü ele alacağım diyor. Kendi benliğimi, kendi e, kişiliğimi keşfine çıktım diyor arkadaşlarım. İlişkide eziyet gören, mutsuz olan, e, derleyip toparlayan tek sizmiştiniz arkadaşlar. Bunun da farkında. Bunu zaten biliyor. Ben ona e, tamam o aşkı verdim ama bununla alakalı bir sürü de sıkıntı yarattım zaten hayatında diyor. Bir şeylerin bilincine, farkına varmış. Sizinle yaşadığı o güzel günlerin hayalini kurarak yaşadığını ve hala bu şekilde yaşamak istediğini de söylüyor. Yani bir vazgeçmişlik yok arkadaşlarım. E, ilişkiyi derleyen, toparlayan, e, oldurmaya çalışan sizmişsiniz ve e, siz gerçekten de bulunduğunuz alanda cool, e, bir şeye ihtiyacı olmayan, sadece sevgi anlamında birlikte olabileceğine inandığı bir kadın olarak veya bir dişil e, nasıl derler, eril dişil fark etmiyor tabii ki, hikayenize uyduğu şekliyle alacaksınız. O şekilde görüyor. Benimle sadece diyor beni sevdiği için birlikteydi o insan ve bana, benim için eziyetler çekti. Hiçbirisini yapmazdı. Normal hayatında böyle bir insan değildi. Ama benim için ne mücadeleler verdi, ne vazgeçmişliklerde bulundu. Bunları hak etmiyordu diye yeni yeni sizin kıymetinizi anlamaya başladığını söylüyor arkadaşlarım. Tutkulu ve ihtiras dolu bir ilişki yaşamak istediğini, seninle bu durumu tekrar bir araya getirmek istediğini de söylüyor. Vazgeçmişlik kesinlikle yok. E, kontrolü ele alacağım. Kendi içimde, kendi içsel dünyamda bir keşfe çıktım. Artık bu durumu düzeltmem gerekiyor diyor. Durumu düzeltmesi gereken durumsa bu arkadaşlar, bu kötü enerjiye maruz kaldığını söylüyor. Bu şey her neyse, e, dediğim gibi sosyal çevre, aileden birileri olabilir veya da iş dünyasında yaşadığı kendi psikolojik sorunları olabilir arkadaşlar. Bu durumu düzeltmediği sürece de size gelecek gibi gözükmüyor. Ama e, yaşadığı belirsizliklerden de kurtulmak istediği aşikar. Yani bu durumu düzeltmek istiyor. Kesinlikle düzeltmek istiyor. Peki gelecekte bu durum düzelecek mi? Bu valide, yani üçüncü durumlar, üçüncü e, olaylar bitecek mi? E, kaldığım bu kötü enerjiler, belki de psikolojik sorunların var bununla alakalı. Bitecek mi diye gelecek zaman olası yakın, yakın gelecekteki kartlarıma hemen soruyorum. Gördüğün gibi ben sensiz yoksunluktayım. Zaten seninle olmak istiyorum. İkili düzgün bir ilişkimiz olsun istiyorum ve hayal kırıklıkları yaşıyorum bulunduğum yerde diyor gördüğün gibi arkadaşlarım. Sana bunu yaşatıp gittim ama kendim de büyük bir hayal kırıklığı içerisindeyim diyor. Bahçeler kartı ters gelmiş. Her ne kadar ters gelirse gelsin e, cevabı değişmez. Olumlu bir karttır bahçeler kartı. E, bir şeyleri yıkacağım, bitireceğim ve biz tekrar birlikte olacağız diye düşünen bir e, aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Bu nazar, nazar düşüklüğü, yıldız düşüklüğü diyor. Aramızdaki şey her neyse bu geçecek, geçici bir süreç diyor. Bu durumları belki erteledim şu anda ama inan anahtar, çözüm arayışı, e, bunların mücadelesini veriyorum şu anda diyor arkadaşlar. Gerçekten çabalayan bir aklınızdaki kişi var. Neden derseniz sizinle güzel bir aşkla başlamış, güzel giden bir ilişkiniz varmış ve Bazı tehlike arz eden durumlar yüzünden, tehlikenin de ne olduğunu zaten burada anladık arkadaşlarım. Bize söyledi. E, kötü enerjilere maruz kalmış olabilir veya da üçüncü durumlar olabilir arkadaşlar. Hikayeniz neyse ona göre alacaksınız. Bununla alakalı bir bitiş yaşadım, senden uzaklaştım. Bunun için uğraşıyorum, temiz bir sayfa açmak için uğraşıyorum. Kendi içsel dünyamda kendimi keşfe çıktım. Bu durumu düzeltmeye çalışıyorum. E, bu kişileri veya da bu durumu ortadan kaldırmak istiyorum. Sensiz yoksunluktayım. E, ve hayal kırıklığı yaşıyorum. Yani sen yokken hayatımı derleyip toparlayamıyorum. Seninle beraber olmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Ve mutluluk e, kapınızda, yanı başınızda, size belki de yakın, çok yakın ama elini uzatsa e, tutabilecek durumda ama yapamıyor bunu arkadaşlarım. E, o kadar da çaresiz bir durumda gerçekten de. E, gözyaşları dökmüş. Bu zamana kadar sizin için gözyaşları da dökmüş. Belki de ilahi adaletin bir tecellisiymiş. Belki mutsuz ayrıldınız. Size e, size kul hakkı geçti. Bunlarla alakalı mutsuzluklar yaşadığını, hayal kırıklıkları yaşadığını, yoksunlukta olduğunu ve hayatını olduramadığını söylüyor arkadaşlar. Bu durum geçecek, biz nazara geldik diyor. İlişkimiz nazara geldi diyor arkadaşlarım. Belki erteledim, öteledim bu durumu ama artık harekete geçme vakti diyor. Çözüm arayışı içerisinde olduğunu ve sizinle irtibata geçmek için uğraştığını söylüyor. Bu durumu çözüme kavuşturmak istediğini söylüyor. Eğer bu durumu şu durumla alakalı olmadığını sanıyorsanız, e, bu durumla alakalı olmadığını sanıyorsanız bununla alakalı belki de sizinle bir iletişime geçecek ve kendini ifade etmek isteyeceğini söylüyor arkadaşlar. Evet, ne dedik? Aklınızdaki kişi bizden vazgeçmedi. Tehlike arz eden durumlar yüzünden ben senden ayrıldım. E, negatif enerjilere maruz kaldım. Kendi içsel dünyama döndüm. Bu durumu çözmeye çalışıyorum. Bu durumu çözdükten sonra ertelediğim şeylerin hepsi için senin karşına çıkacağım. Biz nazara geldik, ilişkimizi kurtarabiliriz diyor arkadaşlarım. Yani kurtarılmayacak bir ilişki olmadığını söylüyor. Şu da bir gerçek, aldatma yok. Sadece etrafındaki üçüncü durumlar, üçüncü kişiler veya da negatif e, enerjilere maruz kalması ilişkinizin bitmesine sebep olmuş. Şu anda hayatında sizi düşünüyor ve kendiyle mücadele ediyor. E, üçüncü bir durum, görüştüğü bir insan veya da duygusal anlamda bağlandığı bir durum yok arkadaşlar. Evet, kalp mesajına da bakalım ne demek istemiş. Kalbinden neler geçiyormuş. Şu anda yayınımı izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişiler. Kalp mesajınızda ne söylersiniz? Kalbinizden, içinizden neler geçiyor? Söyle bakalım bize ne söylemek istersin? Güzelliğin hala beni etkiliyor diyor, gördünüz. Birlikte olacağımıza inanıyorum diyor. Son kartımıza da bakalım.
Özür dilemek istiyorum diyor. Evet arkadaşlar, daha ne desin? Yani pişman olmuş, bu durumları size yaşattığı için üzgün olan, sizden vazgeçmemiş. Ee, belki de karşı karşıya geliyorsunuz, göz göze geliyorsunuz ve içi gidiyor, size içi gidiyor. Çünkü sizin güzelliğiniz, sizin o duruşunuz onu hala çok etkiliyor ve, ve ah ben ne yaptım diyor arkadaşlar. <laughs> Ve birlikte olacağımıza inanıyorum diyor. Sizi tekrar eskisi gibi e, o ilişkiye e, çağıracağını ve birlikte olacağınıza inandığını söylüyor. Bununla alakalı bir özürü hak ettiğini de kesinlikle söylüyor. Özür dilemek istiyorum sana bunları yaşamat, yaşattığım için diyor. Yani içsel dünyasındaki bu durumları, o negatif durumları, negatif insanları veya da etrafındaki bağlı bulunduğu alandaki insanları hayatından çıkardığında biraz zamana ihtiyacı var buranın arkadaşlarım. Size adım atacağını ve özür dilemek istediğini söylüyor. Evet arkadaşlar, geçmiş zaman, şimdiki zaman, olası yakın gelecek bu şekildeydi. Yarın genel açılımda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmanızı rica ediyorum. Sizleri seviyorum. Yarınki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.